Ben kime gönderdim ki sana göndereyim? Öyle bir şey mi dedi biri? Nasıl göndereyim abi?
B'nin nerede olduğuna dikkat et bak. <laughs> Cümlenin içindeki konumuna
B mi?
Oğuz, Oğuz canlı yayın mı açtı?
dikkat et.
Açtım. Hem YouTube'da açtım hem şeyde açtım aynı anda.
Topik'ten.
İki aynı anda açabiliyorsun değil mi ona doğru?
Açabiliyorsun. Onu söyleyecektim de sen lafımı kestin için söylemeyeceğim daha.
Niye dörtlü açtık?
Bir de şöyle düşün.
Ateş.
Niye olmasın?
Niye üçlü açmadın?
Abi ben dedim Oğuz geldiğinde ben hazır verdim. Oğuz geldiğinde bana haber edin. O da hazır versin dedim. Hepiniz hazır verdiğiniz için otomatik dörtlü açıldı.
Ya ne alaka geri zekalı ya. Ya bahanesi bile saçma ya.
Çekil Oğuz. Ateş.
Abi
Bu senin üstündeki kız kıyafeti mi şimdi? Erkek kıyafeti mi?
bilmiyorum ki.
Sen mi doğru giydin, ben mi doğru giydim?
Bilmiyorum abi. Hiçbir fikrim yok vallahi.
Evet. Hadi ülkücüler bunu da açıklasın.
Number 4. Welcome bro. Where are you from? Primors'a giderim bu sefer de ya. Hı?
Primorsk diyorsun.
Kafana göre abi.
He.
Eminsin.
Gelen var. 1, 2, 2 kişi gördüm. 3 kişi gördüm.
Sakin ol. Sakin ol.
Köşede bak bir işaretimi aldı adam.
Aha şu evi alıyorum ben de.
Bak Murat abi adam işaretimi aldı, haberin olsun.
Evet evet. İki kişi aldılar.
Evet. Niye aldı işaretimi?
Oğlum senin sesine ne oldu lan?
Ne oldu? Bozuk mu?
Bilmiyorum oğlum. Çok saçma gelmeye başladı sesin.
Alalım.
Ne yaptın lan sesine? Bozdun mu? Ciddiyim, şaka yapmıyorum bu arada. Çok tuhaf sesin geliyor şu an.
Bakayım.
Ha gir şu kapıdan.
Ne olacak o?
Şu an nasıl?
Şu an iyi.
Şimdi daha iyi.
Hadi.
Az önce robot gibi konuşuyordun. Önümden çekil.
Adam şurada.
Bir
Ağlama her şeyi.
Geziyor.
dakika bakacağım. Bir dakika bakacağım. SLR bıraktım buraya.
Baydım.
Tamam. Ben bakıyorum.
Çık bakayım mesela abisi.
Buz makinesi var.
Lan vuramıyorum.
Dikkat. Abi dikkat, çok sabit vurma.
Şeysiz bu.
Çok sabit vurma, adam yoksa dönüp sana...
Öldürdüm. 10 mermiyle bitirdim lan.
Nasıl yani? Nerede adam?
Adam başına geliyor bana diyor.
Turuncu işaretini de bitirdim.
Benim üstümde benzin bidonu ne işi var ya?
Hı.
Kırmızı işaretinde.
Gözüküyor gözüküyor.
Bana geliyorlar.
İnen var mıydı buraya acaba?
Ben de geliyorum sana.
Nereden geliyor? Abi evin arkasındalar. Ay senin bir kişi beni vurdu. Yusuf sık.
Bırakmadım bitirsin ama helal.
Murat abi burada. Burada. He, baydı.
Bırakmadım bitirsin.
La onu bitirdim.
Tamam öldürdü öldürdü.
Bitmemiş burada ya. Bomba geldi.
Kaç kill aldınız?
Ben attım. Ben smoke attım. Ben asist aldım.
Bir. Bir.
2 de bende var.
Ben asist.
3 kişi mi indiler buraya?
Olabilir.
Kit var mı?
Al atayım. Bir dakika. Neyse iptal ettim. Al.
Thanks. Bra.
Aleykümselam, aleykümselam. 4x'i.
Murat abi sen isim buldun mu bizim kanala?
Şunları. Oho. Yok.
Abi ölmüş.
Niye bulmadın? Oğlum ölmüş ya adam. <laughs> Allah asist aldım dedim mi?
Baksana duruşa. Duruşa baksana.
Tamam ama biliyorum ben sana dedim ama asist aldım. Gördüm duruşunu adamın.
Adam şey gibi duruyor. Bayılmış gibi duruyor.
İş nasıl, iş okuyor mu?
Başka bir adam daha var ama sanki.
Kar 98 aldınız mı?
Aldım ben.
Ben M24 aldım. Orada kar 98 bıraktım bir tane.
Ben aldım küçük şebek.
Kanka yılbaşı haftası benim de aynı. İşçilerin parasını veremedim.
Burada da 4x var.
Kardeşim var ya, bir dakika.
SKS var.
Eski alsana ya.
SKS.
Valla benim dükkan şu an işçilerin parasını veremiyor.
Adamlar hep 4x bulmuş lan.
İş çıkmaz.
Bizde lazer bile yoktu.
Öyle.
Öyledirsin. Peki ne yaparsın?
Ne yaparım?
Her gün gözümün içine bakıyor lan.
Aleykümselam, aleykümselam.
Harbi lan.
Kim selam veriyor ya?
Kardeşim biri yorum yazmış. Her baktığımda selamını alıyorum işte. Ne yapayım?
Ben yapmam öyle bir şey. Sinirlenirim de.
Niye?
Öyle.
Vallahi anlamadım. Vallahi anlamadım.
Çünkü Yusuf kaşar bir adam. Ha değilim desin. 3, 2, 1. Yani bak işte. Demedi.
Lan yer vermiyor diye büyücü mü alacaksın eksik?
Evet.
Adam kendi kabul ediyor demek ki, ne yapayım?
Benim internetimde mi sıkıntı var? Yayında olduğum için mi acaba sesiniz kesilerek geliyor?
Evet sen.
Evet. Öyle olabilir. Abi sen zaten açmaman lazım. Sen oyuna zor giriyorsun. Sen nasıl yayın açıyorsun?
Ney ney?
Sana o internette diyorum oyuna zor giriyorsun. Yayına nasıl açıyorsun?
Niye güzel değil mi?
Değil.
Oğlum AD ol bari ya.
Kalite iyi değil mi?
Kaliteyi onu demiyorum. Ama hani 5 megabitin varsa 5'ini de kullanıyorsun şu an.
Bak,
Öyle bir durum var.
He.
evet.
Öyle bir durum var. Onu ne yapacağız?
Aa illegal. Biliyor musun C onu sen?
Hadi bakalım.
Evet bakalım da neye bakalım?
C o.
Düşmanlara.
Aa illegal. Neden illegal?
Ateş sesini kısmışsın kardeşim.
Yanlış yanlış.
Onun öyle eşeklikleri var ya.
Yo yemin et.
Nasıl? Kozmetiği niye uygulayamıyorum?
Hadi açıklasın Yusuf.
Lavuk harbi gay ya.
Murat abi mavi alan bombası diye bir şey varmış la. Onu aldım.
He, o sis bombası var ya, sis bombası. Onun mavi alan bombasını yaptılar.
Güzelmiş ama ha.
Emin miyiz? Emin miyiz? Değiliz.
Evet.
Yok değiliz. Oh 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 hey.
Yok kare.
Yaslandırıyor mu?
Nasıl yani?
Koltuğa.
Hayır.
Aynen lan kestim ben.
Dönmüyor lan bu. Hep şu insan sevgimden kaynaklı bunlar biliyor musun?
Ben gördüm arkadan.
Ya emmoğlu.
İnsan çok seversen Yusuf'u öperler.
Yine gitti.
Bak araba kendini nasıl sarsıyor. Güç ya güç.
Bas biraz daha.
Tamam geldik inin. <laughs>
İnmek mecburi mi?
Yok canım ne demek.
Sadece onu söyle bana.
Köprü tutalım mı? Aha. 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 Ne diyorsunuz?
Ölüyoruz. Ölüyoruz.
Çatışalım mı?
Bana geliyor ama bütün mermiler. Nerede ki adam?
Burada önümüzde.
Önümüzde, önümüzde, önümüzde şurada.
La çekil la önümden, çekil la önümden.
Kime önüme geçeceksin Allah aşkına? Ya kim?
Mavi kim? Sen.
Sen benim önüme geçtin. Adam düşmüyor. Lan sikeyim senin. Nasıl bir şey ya?
Sen çok iş yapacaksın ha. Beatrice falan var.
Adama headshot attım, adam düşmedi. Niye?
Geleceğim ben. Bir 5 dakikaya geleceğim.
Oo, bu da gidiyor geliyor, gidiyor geliyor. Ben anlamadım ya.
Sebil yaklaş kanka. Dövüyorum bunu biraz.
Böyle bir şey olamaz.
Ya da gelme kanka. Hadi.
Hazır verip gitseydin Ateş.
Tutamıyorum lan. Burada gözüküyor.
Hoş geldin kardeşim.
Sebil kaç bana doğru kanka? Bu gelecek.